Çocuklar merhaba. Ee, Sosyal Bilgiler dersi e, yedinci ünite, son ünitemiz küresel bağlantılar ünitemizin adı. Sayfa yüz yetmiş dörtte ders kitabınızı açıp oradan beni takip edebilirsiniz. E, bu ünitede ülkeleri, komşularımızı, e, Türk Cumhuriyetleri dediğimiz soydaşlarımızın yaşadığı, yani e, köken olarak Türk kökenli e, insanların kurduğu cumhuriyetleri, e, onlarla ilişkilerimizi tanıyacağız ve tabii başka ülkeleri tanırken de o ülkelerin kültürel özelliklerini öğrenip kendi kültürümüzle kıyaslayacağız zaman zaman ve farklılıkların aslında dünyanın rengi olduğunu, zenginliği olduğunu görüp saygı göstermek gerektiğini bir kez daha e, vurgulayacağız bu ünitede. Önce ülkelerle başladığımızda dünya üzerinde Avrupa, Asya, Afrika, Amerika, Avustralya, e, Avustralya'yı Okyanusya da diyebilirsiniz ve Antarktika olmak üzere altı kıta var. Yani ana kara diyoruz bunlara, büyük kıtalar. Dünyayı bir küre olarak düşündüğümüzde işte yüzde yetmişinin sularla kaplı olduğunu, gerisinin karalar olduğunu söylemiştik. İşte bu karalar ana karalar, kıta olarak adlandırılıyor. Bu kıtalarda üzerinde de ne olmuş? İşte parça parça insanlar kendilerine uluslar, ülkeler oluşturmuşlar ve işte sınırlarını çizmişler. Hayali sınırlarla da bu, bu sınırlarını belirlemişler. E, bu ana karalarda, bu altı ana karada iki yüz yirminin üzerinde küçük büyük ülke var dünya üzerinde. Şimdi bu kıtalara bir de e, şunu söyleyelim. Bazen kıtaların sayısını e, beş olarak da verir. Pardon, yedi olarak da verir. Amerika'yı Kuzey Amerika ve Güney Amerika olarak ikiye ayırır. Bunu şaşırmayalım çocuklar. Avustralya kıtasına da etrafındaki adalarla beraber Okyanusya kıtası da denilebiliyor. Antarktika'nın da ne olduğunu söyleyelim. Antarktika aslında e, Güney Kutup bölgesi dünyanın. E, fakat çok bir yaşam, varlık burada yok. İşte burada e, çok kısıtlı sayıda araştırma yapan bilim insanları veya e, çok kısıtlı sayıda dediğimiz gibi Eskimo dediğimiz e, az bir insan nüfusunun dışında herhangi bir yaşam yok, yoğun bir yaşam yok. E, dedik ve e, olimpiyat bayrağında beş tane halka vardır çocuklar. Bu beş kıtaya karşılık geldiğini de belirtelim. O halkaların işte bu beş kıtayı temsil ettiğini. E neden beş kıta, neden Antarktika'yı almamış? Dediğimiz gibi Antarktika'da yoğun bir insan e, yaşamı, e, popülasyonu yok.
E, iki yüz yirmiden fazla ülkede bambaşka ten renkleri var. İnsanların ırkları farklı. İşte sarı ırk var dediğimiz bu Asyalılar, Çinliler, Japonlar dediğimiz, işte siyah ırk dediğimiz bu Afrikalılar veya işte beyaz ırk dediğimiz bizim de içinde bulunduğumuz ten rengine sahip ırklar. Dillerimiz çok farklı, dinlerimiz çok farklı. Bu şekilde tam yedi buçuk milyar insan dünya üzerinde bu altı ana kara üzerinde iki yüz yirmiden fazla e, ülke içinde yaşamaktadır. Ve tüm bu ülkelerin tarzları, kültürleri, gelenekleri, e, o kadar çok ayrılan noktaları var. Bunun yanında da birçok da benzer noktaları var. Tamamen de farklı değiliz birbirimizden. Birçok yönden de birbirimize benziyoruz. Dünya üzerindeki e, bu ülkelerin konumları, coğrafyaları çok farklı. E, bu yüzden kimi sıcak, kimi soğuk. E, sıcak ve soğuk olması, iklimlerin değişik olması e, tabii ki orada yetişen tarım ürünlerinin farklı olmasını sağlıyor. Tarım ürünlerinin farklı olması yetişen hayvanların farklı olmasını sağlıyor. Denize kıyısı olan var, dağın tepesinde olan var. E, böyle olunca da giysileri değişiyor, yemekleri değişiyor, ev tipi bile değişiyor, insan tipi, her şey değişiyor ve farklılıklar oluşuyor çocuklar. Yani farklılıkların kaynağını aslında e, o yaşanan coğrafyaların, iklimlerin, yer şekillerinin farklılığıyla açıklamak çok doğru olur çocuklar. Bu tüm yaşam tarzını etkiliyor. Sayfa yüz yetmiş dörtte örnek ülkeler olarak Finlandiya'yı ve Ürdün'ü tanıtmış çocuklar. Çok zevkli, çok güzel tanıtmış. Oradan okuyun. Ben bir daha buradan okuyup zaman kaybetmeyelim. Oradan okumanızı yapın ve bu iki ülkeyi de mutlaka Atlas'tan yerlerini bulun. Biri Finlandiya, dünyanın en kuzey ucu İskandinavya dediğimiz bölgede, çok soğukta. Diğeri Lübnan'da, tam tersi güneyde, çok sıcak Mezopotamya dediğimiz topraklarda, Akdeniz'e yakın. Bu ülke, iki ülkenin de işte iklimlerinin farklı oluşu ne oluyor? Coğrafyalarının farklı oluşu yemeklerinden geleneklerine birçok şeyini farklılaştırıyor. Bunu da burada göreceksiniz okuduğunuzda. Şimdi sayfa yüz yetmiş yedide biz komşularımızla e, devam edelim. E, haritada yüz yetmiş yedideki harita çok güzel. O haritayı inceleyin veya atlaslarınızdan Türkiye haritasına baktığınızda ülkemizin sınır çizgilerinin dışında sekiz ülkeyle sırt sırta olduğumuzu görürsünüz. İşte bunlara o ülkelerin komşuları deniliyor. E, bir pasaport, yani ülkeler arası, uluslararası dolaşım kitapçığı, bunu çıkartman gerekiyor ki ülkeden ülkeye geçebilmen için ve ayrıca da o ülkeden yine izin alman gerekiyor. Buna da vize deniliyor. Demek ki bir pasaport ve vizeyle yürüyerek dahi çocuklar bu komşularımıza sekiz ülkeye rahatlıkla seyahat edebilirsiniz.
E, kitaptaki haritadan mutlaka takip edin bunu. Batı'da Avrupa yönünde iki komşumuz var. Onlarla başlayalım. E, haritanızdan görün. Yunanistan ve Bulgaristan. E, Bulgaristan e, başkenti Sofya, yedi buçuk milyon nüfus sahip, Bulgarca konuşan ve yüzlerce yıl e, Osmanlı Devleti hakimiyetinde yaşamış, Türk hakimiyetinde yaşamış e, bir ülke. Bu yüzden Bulgaristan'da çok sayıda Türk yaşamaktadır. Yani soydaşımız bunlar bizim. Ve Osmanlı'dan kalan da yüzlerce tarihi eseri bugün Bulgaristan'a gittiğinizde görebilirsiniz çocuklar. En batıdaki Edirne şehrimizden Kapıkule sınır kapısından Bulgaristan'a geçiş yapabilirsiniz. Küçük bir ülke zaten. Yunanistan yine bizim batı komşumuz. Haritadan da bakın, Avrupa tarafında, batı tarafında. Bulgaristan'dan sonra bir komşumuz da Yunanistan. Başkenti Atina, on bir milyon nüfusu var. Ee, Yunanca dili konuşuluyor. Batıdaki ikinci komşumuz Yunanistan'da aynı Bulgaristan gibi beş yüz yılı aşkın Osmanlı Devleti yani Türk hakimiyetinde kaldığı için burada da halen çok sayıda Türk yaşamakta bazı bölgelerde ve Osmanlı'dan kalma yine yüzlerce tarihi eseri burada gittiğinizde görebilirsiniz. Fakat Yunanistan'ın bizim için çok önemli bir özelliği de e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te e, doğduğunu biliyoruz. İşte Selanik e, şu an Yunanistan topraklarında kalmıştır. Kaybettiğimiz topraklar e, Yunan toprakları bizim. Bu yüzden Selanik'te kaybettiğimiz, e, Yunanlara verdiğimiz toprakların içinde kalmıştır. Annesi Zübeyde Hanım e, çok güzel bir anısı vardır Mustafa Kemal Atatürk'le. Paşam Selanik'i özledim gibisinden bir e, iması olmuştur Atatürk'e. Hani aslında alsaydık o toprakları, bırakmasaydık gibisinden. Fakat Atatürk bizim için savaş bitti demiştir. Bu, bu söylenir aralarında böyle bir konuşmanın geçtiği. E, Yunanistan'da yine Edirne şehrinden İpsala ve Pazar e, Kule sınır kapılarından Yunanistan'a geçebilirsiniz. Haritada gördüğünüz gibi Yunanistan Ege Denizi'nin aşağılarına adalar halinde de serpilmiş ve Ege kıyılarımızdan da bize komşu olmuştur. Haritadan bunu mutlaka takip edin çocuklar. Yıllarca iç içe yaşadığımız için dediğimiz gibi beş yüz altı yüz yıl biz Bulgaristan ve Yunanistan topraklarına hakim olduğumuz için hem buradaki halkla çok ortak özelliğimiz var çocuklar. Bu yüzden kahvemizden tutun da baklavamıza, yemeklerimize kadar Yunanlarla hala bunların kavgalarını yaparız. O bizim, bu bizim diye. Yani birbirimize çok benzer yönlerimiz vardır. E, gelelim şimdi e, doğuya. Dört komşumuz var doğuda çocuklar. Nahçıvan'la başlayalım. Haritaya bakın doğuda çocuklar. E, Haritaya bakarken de unutmuyoruz değil mi çocuklar? Solumuz batı, sağımız doğu, kafamızı kaldırdığımızda yukarısı kuzey, aşağısı bizim için her zaman güneydir. Bir haritaya baktığımızda kitaptan bunu da unutmayalım, yönler konusunda görmüştür. Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti de geçer diye de geçer çocuklar. Bu ülke çok küçük bir ülke. Haritada bile zor görürsünüz. Nüfusu beş yüz bin, aslında Azerbaycan'a bağlıdır. Azerbaycan'ı Türk Cumhuriyetlerinde göreceğiz. Özerktir. Yani ne demek özerk? Kendi iç işlerinde bağımsız fakat aslında Azerbaycan'a bağlı dış işlerinde. Ee, özerk bir cumhuriyet çocuklar. Bunu söyleyebiliriz. Gürcistan'a bakalım şimdi. Doğu komşularımızdan. Başkenti Tiflis. dört milyon nüfusu var. Gördüğünüz gibi bu da küçük bir ülke. Gürcüce, Rusça gibi diller konuşuluyor. Karadeniz bölgesindeki en uç sınır şehrimiz Artvin'deki sınır kapısı Sarp var. Buradan buraya Gürcistan'a kimlikle dahi geçebilirsiniz çocuklar. Bizim neredeyse bir şehrimiz gibidir Gürcistan. Pasaport dahi istemez bizden. Yine bu ülkede soydaşlarımız dediğimiz gibi Türk olan Ahıska Türkleri yaşar. Bunu da unutmayalım. Ermenistan, başkenti Erivan, yine bir doğu komşumuz, nüfusu çok az, üç milyon Ermenice konuşulan bir ülke. Bu ülkeye yine doğu şehrimiz Kars veya Iğdır'daki sınır kapılarından geçiş yapabilirsiniz. E, fakat bu ülkeyle bizim geçmişten bugüne bazı sorunlarımız vardır. Aynen Yunanistan'da olduğu gibi ortaokulda daha net anlatılır bunlar. Bu yüzden geçiş yapmıyoruz. Ermenistan sınır kapımız e, kapalıdır. E, İlişkilerimiz biraz kötü bu ülkeyle. Birinci Dünya Savaşı devam ederken Ruslarla bir olup Erzurum ve Kars'ta e, bayağı halkımıza eziyet etmiştir Ermeniler. E, biz de doğal olarak onları ülkemizden sınır dışı etmişizdir, kovmuşuzdur. Onlar da ülke, bizim ülkemizi terk ederken e, soğuktan dolayı, çeşitli iklim şartlarından dolayı e, başlarına ölümler gelmiştir. Bu yüzden bizi sorumlu tutarlar hiç alakası olmadığı halde. E, bu yüzden sıkıntılarımız vardır bu ülkeyle. Bunu da böyle bilelim. İran'a baktığımızda işte en büyük komşumuz İran. Başkenti Tahran, nüfusu seksen milyon. Farsça konuşulur çocuklar, unutmayalım. İranlılar Arap değildir. Arapça konuşmazlar. Fars kökenlidirler, Pers kökenlidirler ve dilleri de Farsçadır. Ee, çok büyük bir uygarlıktır Fars, Pers uygarlığı. Ee, çok kültürlerine bağlı, e, gerçekten e, köklü bir uygarlıktır İran. Ağrı, Van, Hakkari gibi şehirlerimizden sınır geçişleri yapılabilir. Petrol zenginidir e, dedik. Eski Türk Devleti Büyük Selçuklular burada kurulduğu için Türklere özgü eserler ve yine çok sayıda Türk İran'da yaşamaktadır. Ee, İran'a gittiğinde bir Türk hiçbir zaman yabancılık çekmez. Mutlaka Türkçe konuşan Azeri Türk'ü diyoruz onlara. otuz otuz beş milyon civarı Azeri Türk'ü İran topraklarında kalmıştır. Orada yaşamaktadırlar çocuklar bu sınır paylaşımları yapıldığında Azerilerle aralarında.
Gelelim Irak'a. E, güneydeki iki komşumuzdan birisi Irak, öbürü Suriye. Doğu komşularımızı bitirdik çocuklar. Nahçıvan, Gürcistan, Ermenistan ve İran dedik. Geldik güney son iki komşumuza. Irak, Bağdat nüfus başkenti, otuz yedi milyon nüfusa sahip, Arapça konuşuluyor. Yine petrol zengini, zaten bu yüzden bu ülkelerin başları beladan kurtulmuyor. Büyük savaşlarla, iç savaşlarla boğuşuyor şu an. Biliyorsunuz Irak'ın içinde şu an tüm dünya devletleri paylaşım yapmaya çalıştıkları için de iç savaşa sahne oluyor. Burada yine çok sayıda Musul, Kerkük civarında çok sayıda Türk yaşamaktadır. Aynen Bulgaristan, Yunanistan topraklarında olduğu gibi burada yüzlerce yıl Türk hakimiyetinde, Osmanlı hakimiyetinde kalmıştır. Geldik Suriye, başkenti Şam. Çocuklar yirmi üç milyon nüfusa sahip, yine Arap bir ülke. Arapça dili, yine petrol zengini ve yine bu yüzden ülkeler bu ülkeyi paylaşmak için kargaşalıklar çıkarıyor. Yine iç savaşlardan biliyorsunuz zaten nüfusunun çoğu da Türkiye'ye göç etti. Bizimle beraber yaşıyorlar. Ee, ve iki bin on birde başlayan bu iç savaş hala e, devam etmektedir çocuklar. Çok sorunlu bir durumdadır şu an bu ülke. Demek ki petrol olunca e, savaş ve kavgaları çekiyor, huzuru bozuluyor. Yine çok sayıda Türk'ün yaşadığını Suriye'de bilelim çocuklar. Bu şekilde çocuklar ülkeler ve e, komşularımız konularına hızlı bir giriş yaptık. Küresel bağlantılar yedinci ünitede sosyal bilgilerde e, ve komşularımızı özellikle e, dikkatlice çocuklar Atlas'tan bakalım özellikle komşularımıza çocuklar. E, ve bu şekilde e, bu videoyu kapatalım ve Türk Cumhuriyetleri sayfa yüz seksen ikinin videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın çocuklar.